Patates ve soğan evlerin olmazsa olmazı. Ama patateste de soğanda da üreticiler ürettiklerinden yeterli fayda sağlayamıyor. Patatesi 3 lira civarında bir fiyatla satamıyor. Soğanda da mevsimsel değişimlerle depoda ürün erken çillendiği için bu ürün ıskartaya çıktı ve böylece de tonlarca soğan çöp haline geldi. Bu artık hayvan yemi 30 kuruşa 40 kuruşa satışı gerçekleşecek. Doğru bir planlama yapılıp bu soğanların çillenmesi önlenseydi markette soğan 20 lira olması yerine daha düşük fiyatta yurttaşın da erişimi olanaklı olacaktı. Ama ortadaki tabloda gösterdiği gibi üretiyoruz, ürettiğimizi değerlendiremiyoruz, üreticimiz sorun yaşıyor. Bunun yanında vatandaş da pahalıya ürün alıyor. Bunu düzenlemesi gereken Tarım ve Orman Bakanlığı'nın öngörülebilen, planlanan bir üretim modeli. Deniyor ki bu konuda çalışma yapıyorsun. O zaman bu kadar tonlarca soğan niye çöp oluyor? Mevsimsel olarak bir ay geçtiğimiz yıl öne çekti havaları küresel iklim değişikliği ve böyle olunca depoda zamanından önce çillendi soğanlar, artık soğan olmak özelliğini yitirdi. Artık hayvan yemi. Böyle olunca da vatandaş gittiği markette 20 liraya soğan alıyor, soğan da çöp oluyor.